Herkese selam arkadaşlar. Bugün annemin gizlice makyajlarını yapıyorum. Siz olun çünkü gizlice yapıyorum. Görürse beni çok bana çok kızar. Şimdi ilk olarak annem bu, bunu sıkıyor. Böyle hemen bir parça sıkalım. Çok sıkmayayım çünkü. Ben zaten çok güzelim. Daha çok güzel olacağım. Yarasın. Ah. Sırada ne vardı ya? Bu var. Annem sonra da bunu sürüyordu. Her çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Annemden her şeyi gizli yaptığım için bunu bitirdim ben. <laughs> Niye olmuyor? Yoksa bunun diğerini sür- Bu olmuyor. Onun ikizi var. Bunu soracağım. İnşallah bu olur. Arkadaşlar biliyor musunuz siz de şöyle ben daha çok güzel olacağım ya. Sırada ne var? Maskara var. Sessiz olalım. Gelirse beni çok kızar bana. Şimdi hep burnuma değdi ya. Sırada ne olsun ya? Seçemedim. Rujlar olsun mu? Bu mu olsun? Bu mu olsun? Arkadaşlar bana hangisi yakışıyor? Ama annem bunu yeni aldı. Hemen bunu sürmeliyim. Bunu yüzümde görürse bana çok kızar. Çok. Hemen sürmem lazım. Arkadaşlar bir de markasına baksanıza, yeni yeni. Benden gizli sürüyor. Çok sürmeyelim de kırılmasın. Allah'ım. Dişime değdi. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar bundan sonra da bunları toplayacağım. Çünkü annem böyle görürse dağınık dağınık bana çok kızar. Benim makyaj yaptığımı anlar. Şimdi üstüne de bu. Şöyle. Hmm. Çok güzel oldu mu?
Eğer güzel olduysa yorumlara atın. Şimdi arkadaşlar şunu süreceğim. Rujlar duruyor. Ee, arkadaşlar bunun ismini bilmediğim için ismini söyleyemiyorum ya. Hangi renk bana yakışıyor? Hmm, benim adım mavi olduğu için mavi süreceğim. Şimdi karar verdim. Böyle. Böyle. Bakın. Şöyle. Ya çok güzel oluyorum ya. Herkesten daha güzel oluyorum. Sırada allık var. Ay, annemin yeni gözlüğünü görmemişim. Asası allığı sürüyordum. Hem de baksanıza en pahalısı. Çok güzel, çok. Şöyle yapayım. Şimdilik başımda kalsın. <gasps> Bu kulaklık mı? Daha güzel. Ah, bu da başımda böyle. Şöyle kalsın ya. Çok oldu. Şimdi anlıkta. Bakın anlık. Şöyle. Biraz abarttım galiba. Bir şey olmaz ya. Sileriz gider. Ne olacak ki? Sanki bir şey olacak. Şimdi kremlerimize geçtik. Arkadaşlar şu kremimi süreyim. Şu kremimi süreyim. Şu kremimi süreyim. Şu kremimi süreyim. Arkadaşlar annemin ne kadar kremi var. Bir de şuradaki krem var ya. Arkadaşlar. Şimdi kremi sürmeyeceğim. Size bir şey gösterebilir miyim? Arkadaşlar bakın. Güzel mi? Şöyle oh oh yarasın yarasın yarasın. Oh. Şimdilik bu burada kalsın da annem görmesin yine ellediğimi. Şimdi arkadaşlar bunu sürelim, bunu sürelim. Rujlardan niye bunu sürmemişim? Ah, açabildim. Çok zor açıyorum ya. İnşallah kimse beni görmez gizli gizli yaptığımı. Hmm. Annem böyle sürüyor. Parfüm mü o? Şaka. En sevdiğim parfüm. Şimdi pıs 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 pıs. Tamam, bu kadar yeter ya. Çok sıkarsak çok olur. <laughs> Ne demişler? <gasps> Şimdi bunu açacağız. Çok güzel. Ya niye açılmıyor? Açıldı. Şöyle alayım. Bu el kremi. Elimize böyle sürelim. Mikrop kapmasın. Oh. Ne kadar güzel. Çok rahatlatıyor. Ya. O tarak mı? Hemen şunu taramam lazım. Şunu bir çıkartayım. Tarak. Saçlarımı bilmiyordum. Şöyle hemen taramam lazım. Çok güzel. Baksanıza saçımı yeni kestirdim. Tabii ki de onları niye çıkarttım? Tarayacağım diye. Şimdi arkadaşlar geriden şunları geri takalım. Şöyle. Böyle. Bu da şöyle. Şimdi arkadaşlar olarak aynadan kendime bakayım. Çok güzel olmuşum. Herkesten güzelim. Hmm, hangi krem sürsem ki? Şu kremi süreceğim. Şu, evet bu. Yok ya, şunları sür, şundan süreceğim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu da yüze sürülüyor. Haberiniz olsun. Ay, ben hiç bunu sürmedim. Allah. Bunun rengine bak. Aynı şunun rengi gibi. Baksanıza aynı değil mi? Şöyle yüze süreceğiz galiba. Şöyle alalım. Şöyle şöyle şöyle. Oh. Yay yay. Oh, çok güzel oldu arkadaşlar ya. Daha güzel oldu.
Mavi sen ne yapmışsın kendine Mavi?
Anne bir şey olmaz.
Sen benim makyajlarımı mı aldın? Ne yaptın kendine? Bu ne Mavi, bu ne?
Ya bir şey olmaz.
Ya nasıl bir şey olmaz? Sen gizlice benim makyajlarımı almışsın.
Yıkarız geçer ya.
Ama Mavi izin almalıydın.
Bir şey olmaz.
İzinsiz kullanamazsın benim makyajlarımı. Ya masaj aletimi bile almış ya. Baksanıza.
Anne.
Masaj aletimi bile almış. Hemen banyoya, hemen banyoya. Özür dile benden önce. Bir daha böyle bir şey yapmayacağına söz ver bana.
Evet biliyorum. Bak pahalı gözlüğüm de.
Ya gözlüğümü bile takmış. Hiç takmadım gözlüğümü Mavi takmış.
Anne ya burada ıslak mendil var. Ne e, yüzümü yıkayacağım bak.
Mavi hemen banyoya giriyorsun. Bu ne hal Mavi? Ayna her şeyi çıkarmış.
Bir de kameraya çekmiş kendini ya. Seni gidi gidi.
Anne makyajların, anne e, sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam o zaman.
Kameraya söz verdi. Bunları yaptıktan sonra bunları toplayacaksın.
Söz verdin.
Evet.
Tamam, ben bu videoyu izleyeceğim. O zaman hadi görüşürüz diyelim. Hoşça kalın.
Görüşürüz.